Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir senenin ardından sizlerle buluşmak için buradayım. Bundan bir sene önce bir video yayınlamıştım. Aşılama tedavisi hakkında, aşılama tedavi sürecim hakkında ve hamilelik sürecim hakkında bir videoydu. O videoda ses problemlerinden dolayı, müziğin sesinin fazla olduğundan dolayı sürekli şikayet geliyordu ve birkaç sorular vardı. Onları yanıtlamak adına bugün sizlerle bir araya geldim. İnşallah faydalı bir video olur. O zaman hiç vakit kaybetmeden bir senenin ardından kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçelim. Evet, ben şimdi defterimi açayım çünkü aklımda artık tutamıyorum eskisi kadar. Biliyorsunuz zaten ben bundan bir sene önce bu videoyu yayınladım ama hani o videoda her şeyi açık açık anlatmıştım. Şu an hani çok video içeriğini unuttum. İzlemeyi de unuttum. <laughs> Ben bu aralar çok unutkanım. O yüzden birkaç not almıştım. Sorduğunuz soruları da not almıştım. Şimdi aşılama nedir diye ilk başta herkesin sorduğu ve herkesin korktuğu bir olaymış gibi gözüküyor. Ama aslında aşılama o kadar korkunç bir olay değil. Evet, aşılama tedavisi zor bir süreç. İnsanın hani tedaviden yana zor bir süreç değil, psikolojik açıdan zor bir süreç. Şöyle anlatayım size. Aşılama tedavisine gelene kadar zaten birçok yoldan geçiyorsunuz. İşte rahim filminiz çekiliyor, yumurtalıklarınıza bakılıyor, tıkanıklık var mı ona falan bakılıyor. Kilonuza, yaşınıza, kaç yıllık evli kalmanıza, erkeğin spermine, kalitesine, her türlü tedavi görüyorsunuz. Yani her türlü aşamadan geçiyorsunuz. Aşılama nedir? Aşılama tanımlanamayan kısırlık sürecinde uygulanan bir yöntemdir arkadaşlar. Aşılama yumurtalık kalitesine baktığınız sürece hani verilen ilaçlarla beraber bu ilaçlar zaten adetinizin başından beri verilen haplar ve iğnelerle başlayan 8, 9 hatta 10 günlük bir hap alımından sonra, ilaç alımından sonra başlayan bir tedavi sürecidir. Aşılama tanımlamayan kısırlıkta ya da erkeğin bir problemi varsa ki bu problemler hani çok maddeler halinde ilerler. O yüzden çoğunu sayamayacağım ama en basit örneğini verirsem sperm sayılığında azlık gibi tedavi hani sorunlarda bu aşılama önerilmiyor arkadaşlar. Onun yerine tamamen bir tüp bebek sürecine geçmiş oluyorsunuz. Bir ilaç tedavisi sürecine başlıyorsunuz adetinizin başlangıcı itibariyle. 8-10 günlük bir ilaç tedavisiyle başlanıyor. Bu ilaç tedavisiyle beraber erkeğe de aşılamanın sanırım 14. günde hani yumurtlamanın kalitesini zaten bu iğnelerle beraber foliküller Ultrasondan geçiyor doktor kontrolünde. Foliküllerin büyüklüğüne bir ya da iki yumurta elde edip foliküllerin bir büyüklüğüne ulaşmanız gerekiyor. Belli bir, sanırım çok detay bilmiyorum ama 20 santim falan da herhalde. Bir büyüklüğe gelmesini sağlanıyor. Daha sonra bir erkeğe bir aşılamanın yapılacağı günün bir perhis uygulanıyor. 2 gün bir ilişki önerilmiyor. 2 gün sonra, yani 42 saat sonra diyebiliyorum. 42 saat sonra erkekten alınan sperm örneği ile kadının yumurtalıklarına bu örnek enjekte ediliyor ve bundan sonra bu enjekte edilme sürecinden sonra yaklaşık 2 hafta, yani 14 gün sonra kanınızdan beta-HCG testi veriyorsunuz. Hamile olup olmadığınızı bu şekilde anlayabiliyorsunuz. Daha sonra sorulan sorulardan birisi de aşılama hangi durumlarda uygulanır diye bir sorusu gelmiş. Arkadaşlar aşılama sağlıklı olan her bireyde uygulanabilir. Ama hani tabii ki de bu aşılama sürecinde rahim yollarınızda tıkanıklık varsa eğer farklı tedaviler uygulanıyor. Eğer erken spermde kalitesinde farklı bir durum varsa farklı bir yol uygulanıyor. O yüzden hani kadının ve erkeğin tüm şartlara uygun olup olmadığı kontrol edildikten sonra aşılama tedavisi öneriliyor. Aşılama tedavisi öncesi tetkikler nelerdir? Dediğim gibi az önce de saydım zaten. Rahminize bakılıyor. Tıkanıklık var mı? Sonra erkeğin sperm kalitesine, sperm sayısına. Biliyorsunuz 10 milyonu, 10 milyonda herhalde. 10 milyonu altında olan sperm örneklerinde farklı bir tedavi uygulanıyor diye biliyorum. Onların çok detay bilmiyorum ama. Sperm kalitesine, sperm sağlığına, kadının yumurtalıklarına, kadının rahim açıklığına ya da rahim darlığına falan bakılıyor. Yani daha sonra hormon testleriniz falan oluyor. Yani bu sürece zaten girerseniz eğer bu süreçte size doktorunuz zaten gerekli bilgileri verecektir. Aşılama işlemi nasıl yapılır? Az önce gene bahsettim bu konudan. Aşılama işlemi erkekten alınan sperm örneğiyle, tabii bu adet hani az önce de bahsettiğim gibi adetinizin ilk başından beri bir ilaç tedavisi uygulanıyor. İlaç tedavisinden sonra erkekten alınan sperm örneğiyle size enjekte ediliyor ve 2 hafta sonra da kanınıza beta HCG testine bakıyorlar. Aşılama sürecinden sonra hamile kaldım mı diye bana soru yöneltilmiş burada. Evet, ben aşılama tedavisinin hatta ben şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben Ne zamandı ya? Geçmiş sene artık hatırlamıyorum. Yani sanırım 2 aşılamadan sonra benim ilk iki aşılamam tutmadı. İkinci aşılamadan sonra kendiliğimden hamile kaldım arkadaşlar ben. Gebelik sürecim böylelikle başladı. Gebe kaldığımı ben bilmiyordum. Meğer hani 4 haftalık hamileymişim. 4 haftalık hamile olduğumu anlamadım. Evde bir test yapmıştım. Testin sonucuyla beraber doktora gittiğim zaman evet hamile olduğumu öğrendim. Daha sonra da 2 hafta sonra sanırım 8 haftalıkken falan da kalp atışlarını duydum. Ben kalp atışlarını duydum arkadaşlar. Hani bazı sorularda duymuş, kalp atışlarını duydunuz mu diye. Evet, ben kalp atışlarını da duymuştum. Çok sağlıklı bir gebelik olduğu söylendi. Ki ben de öyle hissediyorum. Hani çok zor zor bir süreç geçirmedim. Maalesef ama hani 3 aylıkken yani cinsiyet öğrenmeye gidiyorum diye gittiğim zaman maalesef bebeğimin kalp atışlarını duyduktan sonraki hafta içerisinde öldüğünü, yani karnımda ölü olarak, yani 2 hafta falan ölü olarak taşıdığımı öğrendim ve beni apar topar hemen hastaneye yetişim yapıldı ve hemen bebeğimi maalesef hastanede kaybetmiş oldum. Evet, neyse ki zor bir süreçti ama ben o zor bir süreci birkaç ay sonra kolay bir şekilde atlatabildim. Tabii burada hani çevre faktörleri de çok önemli oluyor. Hani sizin ruhunuzu emen insanlardan uzaklaşmanız gerekiyor. Ben öyle yaptım arkadaşlar. Size de en büyük tavsiyem bu dönem, çünkü çok stresli bir dönem arkadaşlar bu. Zaten hani kendinize yetip yetmediğinizi bile bilmediğiniz dönemde başka insanlara kendinizden ödün vermeyin. Kendinizi asla onların hani altıymış gibi görmeyin. Bu çünkü çok ince bir çizgi. Kendinizden eğer ödün vermeye başladığınız zaman ve karşıdaki tarafa hak vermeye başladığınız zaman artık bu ipin ucu kaçmış oluyor ve artık hani hayatınızda herkesin müdahale ettiği anlamına geliyor. Buna asla fırsat vermeyin. Bu dönem evet çok zor süreç bir dönem. Yani hani uzun vadeli bir dönem. O yüzden size tek tavsiyem hayatınıza size negatif olan insanların hepsini kapı dışarı etmeniz. Gerekiyorsa eğer bu dönemi tek başınıza atlatamıyorsanız bir destek almanız, hani psikolojik bir destek almanız ki bunu öneriyorum. Ben de yakın zamanda bir psikolojik destek almaya tekrardan başlamak istiyorum. Bu insanın ruhunu dinlendirir arkadaşlar. Hani başkalarından duyduğunuz olumsuz söylemler sizi daha çok aşağı çeker, sizi daha çok yorar. O yüzden hani psikolojik destek almanızı çok isterim. Hayatınıza bu dönemde spor katmanızı çok isterim. Çünkü spor size neleri yapabileceğinizi, hani neleri göğüs gerebileceğinizi Çok hani ileri bir şekilde gösterebilecek. Diyet programlarını önerebilirim. Hani bu dönemlerde sizin kafa dinginliğinize ne iyi geliyorsa kitap okumak. Evet, kitap okuyun. O gün kitap okuyun. Ya da film izlemek mi, telefon mu takılmak mı? Size ne iyi geliyorsa. Hani psikolojinize ne iyi geliyorsa onları yapmanızı öneririm. Aşılama tedavisi zor bir süreç. Hani psikolojik açısından önemli ve zor bir süreç. Aşılama tedavisinden önce yapmanız gereken zaten çok meşakkatli bir yoldan geliyorsunuz zaten bu yola kadar, hani bu tedaviye kadar. O yüzden kafa dinginliği çok önemli arkadaşlar. Hangi tedavi olursa olsun. İstiyorsan aşılama tedavisi de, tüp bebek tedavisi de, hani kendi bireysel yolunuzdan, yani denemeli yolunuzdan gitseniz bile kafanızın çok rahat olması gerekiyor. İlla evet odaklanıyorsunuz. Hani şöyle diyeyim, evet bebeğim olmasını istiyorum. Hani bunun hayalini kuruyorum diyebiliyorsunuz. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Benden başka da sizi anlayan olmaz arkadaşlar. Ben bu kafaya erişebilmek için, yani hani ben bu duruma gelebilmek için çok uzun yollardan geldim. Hani sizin duygularınız, evet şu an bu videoyu izleyenler zaten yeni yeni hani nasıl anlatayım? Yeni yeni her şeyin başında olan kişilerdir. Çünkü kendini aşmış kişiler, yani şunu demek istiyorum. Yani belli bir hani denemeden sonra ya oluyorsa nasip işi, olmuyorsa kader kısmet işi diyen insanlar zaten hani o yolunda devam ediyor. Benim size yön vermek amacım, yalnız değilsiniz arkadaşlar. O kadar yani şu an tüketim çağındayız maalesef ki. Tüketim çağında olduğumuz için sürekli her şey değişiyor. İlaç tedavileri, farklı tedaviler, yani hani sadece aşılama tedavisi olarak da adlandırmayın. Farklı tedaviler varsa evet farklı tedavileri deneyin. Hani size hep yol gösterici insanlarla beraber olun ki bu dönemi çok rahat atlatabilmenizi istiyorum. Çünkü diyorum ya, ben çok zor dönemlerden geçtim. Benim ne demek istediğimi siz de anlıyorsunuz aslında. Bu zor süreçte kendinize kendiniz yetmeyi öğrenmelisiniz. Başka size yetemez arkadaşlar. Kendinize kendiniz yetmeniz gerekiyor. Aşılama tedavisinin tutma oranlarını söyledim mi hatırlamıyorum ama video çünkü kesildiği için tekrar söylemek istiyorum. Aşılama tedavisinin tutma oranları arkadaşlar %10 ve %15'tir. Hatta bu benim bildiğim kadarıyla, yani çok net bir bilgi bilmiyorum ama benim bildiğim hani kendi hikayemi anlattığım için şunu söylemek istiyorum. %10 ve 15 oranında olduğunu biliyorum. Ama bu aşılama tedavisinin ilk etabında %10 ve 15 aralığı hani olumlu sonuçlandığını biliyorum. Aşılama tedavisi ilerledikçe, yani sürekli bir aşılama tedavisi yorgunluğuna düştükçe bu oranın daha çok aşağı çekildiğini İnanıyorum. Yani öyle söyleyeyim, inanıyorum diyeyim. Çünkü aşılama tedavisi biliyorsunuz ki iğneler, hormon iğneleri kullanılıyor ve hormon iğneleriyle konuşamıyorum aslında. Hormon iğneleriyle beraber, yani kullandığınız hormon ilaçlarıyla beraber foliküllerinize, yani yumurtalarınıza büyüme ve çoğalma bulunuyor ki hani bu şekilde sağlıklı bir gebelik elde etmek istiyoruz. O yüzden hani aşılama tedavisinin evet güzel sonuçları alınabiliyor ama alınamayabiliyor. Çünkü hani bu sefer hani sürekli ay hani belli bir dönemde sonuçta biz her ayda bir kere yumurta üretebiliyoruz ve bir kere adet görebiliyoruz. O yüzden hani sağlıklı bir gebelik sürecinde de sağlıklı bir yumurtalığınızın olması gerektiğine inanıyorum. Benim hani aşılama tedavisi hakkında söylemek istediklerim bunlardı. Tabii ki de bu dönemde dediğim gibi sizin kendinizi tanımanız, kendi vücudunuzu bilmeniz, kendi vücudunuz hakkında neler olumlu neler olumsuz onları artık bir liste haline getirmelisiniz. Sporsa evet spora, psikolojik tedavisi evet psikolojik tedavi önerebilirim. Bunlar çünkü sizin bedeninizin ve ruhunuzun dinlenmesi için çok gerekli işler. Benim sağlık sorunum ne diye sormuştunuz. Onun da cevabını vereyim. Arkadaşlar aslında benim bir problemim yok maalesef. Hani maalesef diyorum çünkü hani bir problemim olsa gidip onun tedavisini görebilirim. Benim tek şu anki problemim maalesef polikistik over sendromunu yaşıyorum ve benim polikistik overde şöyle bir durumum da var arkadaşlar. Hani sadece kendimde mi bilmiyorum ama hani başkaları da yaşıyor mu bilmiyorum. Eğer yaşıyorsanız da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Asla konuşamıyorum. Bendeki polikistik şöyle arkadaşlar. Ben şimdi bir ay güzel bir şekilde hani reglanımı oluyorum, yani adetimi oluyorum ama bir ay sonra, yani bir sonraki ayda maalesef benim kistim oluşuyor ve bir ay sonra tekrar o kistim kayboluyor. Bakıyorum, hani bakıyoruz doktorlar bir ay sonra oluşuyor, bir ay sonra kayboluyor. 2 ay atıyorum, 2 ayda tekrar kist oluyor. Anlatamadım ama hani şöyle anlatamadım, şöyle kendimi anlatamıyorum. Yani bir ay kistim oluyor, bir ay kistim olmuyor. Ama 2 ay kistim oluyor. Atıyorum 3 ay kistim olmuyor. Hani vücudun artık hormonal dengesizliği midir nedir bilmiyorum ama bu tarz bir problemim var. Artı olarak bahsetmek istediğim bir diğer problemim de arkadaşlar şu. Benim oranım düşük olmasına rağmen tabii bu süt hormonu, prolaktin hormonu biliyorsunuz ki.
Evde kimse yok ama bir ses duydum ve beni ürküttü. Benim bir de diğer bir problemim arkadaşlar prolaktin hormonumun yüksekliğiydi. Ben bunun için bir ay boyunca bir tedavi görmüştüm. Bu prolaktin hormonu yüksekliği de nedir? Prolaktin hormonu bir süt hormonudur arkadaşlar. Nasıl hani gebelik sürecinde eğer yani gebelik sürecinde sizin süt hormonlarınızın çalıştığı aktif hale gelmesi için prolaktininiz yükseliyor. Ve benim hani hamile olmadığım için prolaktinimin yüksekliği gebeliğe engel olabiliyor. O yüzden ben bir ay boyunca bir prolaktin ilacı kullanmıştım. Hani ilacın ismini bilmiyorum. Zaten doktor önermediği sürece isim vermek de hoş bir durum olmaz. Bir ay boyunca bir tedavi uygulandı. Ondan sonra prolaktinin düştüğünü öğrendim. Yani bu aşılama tedavisini demek istediğim, benim bir prolaktin yüksekliğim var arkadaşlar. Bir de polikistik over sendromum var. Bunların tedavi edildiği sürece güzel sonuçlar elde edebileceğime inanıyorum. Şu anda da hiçbir sağlık problemim yok arkadaşlar. Devam ediyorum bu sürece. Ama hani diyorum ya, birkaç ay daha kendime dinlenme, kendime kafa izni vermiş durumundayım. Kendi yolumda ilerlemek istiyorum. Nasipse olur, nasip değilse olmaz artık bundan sonra. Son sözlerime gelirsek, bu yol güzel bir yol. Bu hani aşılama tedavi süreci evet korkutucu bir yol olarak gözükebilir ama aslında çok güzel bir yol. Çünkü yolun sonunu biliyorsunuz. O vurduğunuz iğneler, aldığınız haplar, hormon dengesizlikleri hepsi sizin için çok güzel ilerlemesini istiyorum. Bu dönemde ne kadar acı çekseniz bile yolun sonunun güzel olduğunu bilin. Öyle devam edin. Kafanızın boşaltın. İstediğiniz her şeyi yapın. Kitap okuyun, gezin, dolaşın. Bu dönem sizin için yorucu olsa bile yorucu değilmiş gibi davranın. İnanın yolun sonu çok güzel arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ki ben Instagram'da da format değişikliğine gittim. Bu tedavi süreçlerini, aşılama tedavisi, işte tüp bebek tedavi süreçlerini, kendi yaşadığım bazı problemleri falan hepsini Instagram sayfamda da paylaşıyorum. Orada da beni yalnız bırakmıyorsunuz. YouTube Studio'da %1.3'lük bir dilimde bile kendi adımı görmek, yani Ayşen Nida Aydın adına bir arama yapmanızı bile görmek beni o kadar çok mutlu etti ki beni yalnız bırakmadığınızı çok iyi biliyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz ne varsa bana özelden de soruyorsunuz. Özelden de cevaplamaya çalışıyorum. Bu dönemi hep birlikte atlatmayı istiyorum. Ben size yön vermek istiyorum. Sizin de bana yön verdiğiniz gibi, hayatıma dokunduğunuz gibi ben de size dokunmak istiyorum. Asla yalnız değiliz. Siz de yalnız değilsiniz. Ben de yalnız değilim. Herkesin bir amacı var. Herkesin bir yolu var. O yol meşakkatli gözükse bile yolun sonu çok güzel arkadaşlar. Bu süreçte keyifli vakitler dinlemenizi çok istiyorum.
Beni Instagram'dan da takip ediyorsunuz biliyorum. Instagram'da da bir format değişikliğine gittim. Orada da kendi yaşadığım süreçlere, aşılama tedavisine, tüp bebek tedavisi hakkında birçok şey paylaşmaya başladım. Beni oradan da takip ediyorsunuz. Çok güzel DM'ler alıyorum. YouTube'da bile, hani YouTube Studio'da bile Ayşen Nida Aydın olarak %1.3'lük kısım bile beni arıyorsa bu benim için çok gurur verici bir şey. Bu süreçte beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz her soruyu en içtenlikle cevaplayacağıma söz veriyorum. Aşağı yorumlar kısmına istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu dönem, evet zor bir dönem ama bu dönemi hep birlikte atlatacağız. Biz çok güçlüyüz. Bu gücümüzü asla kimsenin elimizden almasına izin vermeyeceğiz. Bu dönemi en güzel, en iyi şekilde idare etmeyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü yolun sonu çok güzel. Mükafatımızın çok güzel olduğunu biliyorum ve buna inanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sormak istediğiniz soruları da aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.